Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bu video çözüm videosu. Bir arkadaşımız bana demiş ki <coughs> böyle bir yani şey istemiş. Çözüm. Burayı okuyun şöyle biraz bekliyorum. Arkadaşlar bugün onun sorununu çözmeye çalışacağım. Bir o değil, birçok kişi yaşıyormuş. Hem onun hem de başkalarının derdine derman olmaya geldim. Şöyle gördüğünüz gibi sorunun böyleymiş. Şimdi arkadaşlar gözünüz önünde Toka'yı siliyorum. Bakın artık Toka diye bir şey telefonumda yok. Evet, sildim. Arkadaşlar şimdi ben Happy Mod'dan bir daha indireceğim. Eğer olmazsa iki tane daha indirme uygulamam var. Onların da linkini aşağıya atıp şey yapacağım. Siz ilk önce aşağıdan vereceğim linkten en son sürümünü indireceksiniz. Sonra işte böyle bir şey geliyor. Bir buradan deneyeceğim indirilecek mi diye. Buraya zaten Happy Mod'a şu yazısına geliyorsunuz. Toca Boca'ya giriyorsunuz. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, öksürmem gerekti. Bakın şöyle BT ile geliyormuş arkadaşlara. Bende de geldi şu an. Basıyorum hemen. Devam et diyorum. Ve bize Hyper Torrent yönlendiriyor. Hemen onu kuruyorsunuz. Ben yüklemiştim önceden. Şey gitti zannettim arkadaşlar kayıt. Şimdi baştan göstereyim. BT ile indire geliyorsunuz. Sonra devam et diyorsunuz. Hyper Torrent'e gidiyor. Onu indiriyorsunuz. Sonra ben indirdiğim için bende kur var. Yükle diyorsunuz. Şöyle. Yüklensin. Arkadaşlar sorun inşallah çözülür diyorum. Dua ediyorum. Kaydı durdurmayacağım. Zaten indirilmesi çok kısa bir zaman alıyor. Konuşmayacağım şimdilik. Aç diyoruz şimdi arkadaşlar. Evet, bir saat sonra.
Okey. Şimdi open diyorsunuz. Ve download diyorsunuz. Bunun indirmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Bu indirildikten sonra geliyorum çünkü büyük ihtimalle biraz uzun sürecek. Çünkü biliyorsunuz ki megabyte çok Toka'nın. İndirdikten sonra geliyorum. Kesinlikle hiçbir şey yapmayacağım. İndirdikten sonra görüşürüz. <clears throat> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yüklendi. Şunu şöyle çekeyim. Aç diyorum. Açtık. Ayıklanıyor şu an. Ayıklanmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi Happy Mod'a atıyor bize. Bekliyoruz yüklenmesini. Evet, yüklenmesini bekliyorum. Yüklen, yüklen, yüklen. Evet. Sonra bizi dakika ha. Yükle diyoruz arkadaşlar. Yükle kısmı geldi gördüğünüz gibi. O yükleye basıyorsunuz ve yükleniyor. Bakalım, yüklenmesini bekleyelim. Olur, olmazsa da ne yapacağımızı iyi biliyoruz. Diğer uygulamalara geçeceğim. Ama inşallah olur. Yüklendikten sonra görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Şimdi aç diyorum. İnşallah olur. Olmazsa da ne yapacağımızı biliyoruz. Böyle bir şey geliyor. Buna izin ileri diyorsunuz. İzin ver. Niye açılmadı? What? İnşallah açılır. Heh. Oyunun sesini kısalım arkadaşlar. Evet, kıstım sesini. Evet, açılmasını bekleyelim şimdi de. İnşallah sizde de olur, bende olduğu gibi. De sizde de bir şey daha indireceğim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunu daha yeni indirdiğim için bir şey yok. Ya böyle oluyor. Böyle indiriliyor arkadaşlar. Eğer siz de bakarsınız eşyalar falan yoksa büyük ihtimalle vardır. Yoksa da şimdi diğer şeyden geleceğiz. Ben yine bir link vereceğim. Coco Play. Böyle Çince olmuş olabilir ama Coco Play indirme linki diye yazarım. Sonra bu uygulamaya giriyorsunuz. Ben bu uygulamadan indiriyorum. Şimdi Toca Boca yazalım. Toca Boca. Ne oluyordu? Heh, geldi. Ama arkadaşlar bende olan Toca Boca'yı sileyim çünkü zaten Happy Mod'dan indirmiştim. Şimdi Coco Play'den indireceğim.
Tamam. Sonra şuradan arkadaşlar çekilsene. Tamam. Enter'a bastım. Heh. <coughs> Arkadaşlar bakın. Ya dur. Buradan hani hediye açıyorsunuz da hediye açtıktan bir hafta sonra her cuma yeni hediye geliyor. Bu o sürümü ama yine hileli. Bu sürümü bilmiyorum ama bu da hediye hileli. Her hile var yani, benim tavsiye ettiğim mod bu. Şurasında mavi bir şey var. Sonra şu kırmızı yere basıyorsunuz, gösterdiğim yere. Bastım. Ve indirilmesini bekliyoruz. Hatta ben şuradan indirilenlere gideceğim. Çarpı. Şöyle indiriliyor. Arkadaşlar indirdikten sonra görüşürüz. Bekleyin. Beklemede kalın. Yüklendiğinde direkt ekranıma geldi. Öyle olunca da kaydı başlatmayı unutmuşum. Ama yükleniyor yani. Onun dışında harici hiçbir şey yapmadım. Onu da söyleyeyim. Ben bu sürümü kullanıyorum. Yani bu sürüm daha güzel diğer sürümden. Hem hediye hilesi falan da var. O yüzden bu sürüm daha güzel. Hatta kuzenim de bu oyunu oynuyor. Hatta o da yeni kanal açacak. O da açtığı zaman size linkini koyarım. İşte o da böyle yapacak. Ona da öyle indirmiştim. İnşallah güzel olacak. İnşallah indirebilirsiniz. Dört gözle bunu bekliyorum. Arkadaşlar normalde ben pazar günü, geçen hafta pazar. Ta geçen hafta pazar. Bir video atacaktım. O videoyu hazırladım ettim ama InShot'tan yapıyordum. InShot'tan da video uzun olduğu için, bir de editlediğim için baya böyle uzun oldu. <laughs> Çıkarmaya üşeniyorum. Birkaç gün sonra, belki bir yıl sonra falan gelecek yani. Lafın gelişi bir yıl. Öyle yani. Ay ay bekliyorum. Arkadaşlar yüklenince açayım mı? Bir saat yüklenmiyor ya. Neyse yüklenince görüşürüz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi yüklendi. Aç diyorum. Ne oldu? Ha, açıldı. İzin ver diyorum. Şimdi bir şey izin ver dedikten sonra bir şey geliyor şöyle. Ne oldu? Dondu mu şu an? Neler oluyor? Bir dakika. Ne oldu? Beni şu an oyundan attı ve ben buna sinir oldum. Neyse giriyorum oyuna tekrardan. Evet girdim. Hayır ya, oraya basmayacağım arkadaşlar. İlk önce gir. Öyle bir şey, bir yere basmayın. Sadece yüklenmesini bekleyin. Okey tamam. Yüklenmesini bekleyin. Şurada gördüğünüz gibi bir şey var. Şu yüklensin. Onu bekleyelim.
<coughs> Hastayım, kusura bakmayın. Sesim de değişik geliyor olabilir. Ama korona değil yani. Ondan eminim. Ah, oldu. Sonra bunu buraya atacağım. Bakın şuraya arkadaşlar size bir taktik vereyim. Şu moda bastığınızda speed topu aktifleştirdiğinizde oyun hızlanıyor. Yani yükleme ekranlarında beklemiyorsunuz çok fazla. Ben onu kullanıyorum. Öyle yani. Açılmasını bekleyelim. Evet. Evet, dolu bakışlarla. Ben de şarkı dinliyorum burada. Daha doğrusu kendim söylüyorum. Can sıkıntısından. Neyse buraya dondurayım, açılınca görüşürüz. Arkadaşlar tam kapattım videoyu, bu geldi. Bakın çok hızlı gördüğünüz gibi. Acayip hızlı. Sonra moda basıyorsunuz. Sonra şunu geri kapattıktan sonra geri yavaşlığına dönüyor. Ama ben şu an yükleme ekranında olduğu için hızlı yapacağım. Direkt beni bir eve attı. Başlangıç evine. Orada bekliyorum. Evet. İnşallah sesim de geliyordur bu arada. Evet, gerçekten çok hızlı. Şu alt taraftakiler gelmedi ama onları kafanıza takmayın. Karakter alma yeri, 100 falan. Onları kafanıza takmayın. Çıktım buradan. Açılınca görüşürüz çünkü video çok uzamasın. Neyse açılınca görüşürüz artık. Evet, gördüğünüz gibi açıldı. Her şey var. Bakın hatta. Bakın. Git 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 git. Yeni gelen güncelleme de var. Sparkle güncellemesi. Sonra hemen eve bakalım. Ben evimi buraya kuruyorum. Bu evde var. Hızı alalım. Hatta eşyaları da göstereyim var mı diye. Olmazsa da arkadaşlar yine ben çözümler aramaya devam edeceğim. Ama inşallah olur. Neyse açılınca görüşürüz. Evet, gördüğünüz gibi oldu. Arkadaşlar yine altta şeyler yok ama bunlar da oyundan çıkıp bir daha girdiğinizde geri gelir. Bakın her eşya var gördüğünüz gibi. Son sürüm hep. Yani umarım beğenmişsinizdir videomu. Daha hala da sorun var diyorsanız çözüm bulacağım. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.